Hadi ne oldu? Yayını kapatıp açtım. Bir like oldu lan, nasıl? Ha. Hoş geldin kardeşim. Evet. <clears throat> 300'de olduk. Oh. Ne boş. Vallahi. Şimdi istese de açamaz. Dinlettiği şarkıya bakalım. Hop. Şarkı açayım mı? <clears throat> Ya banlayacağım falan diyor. Şimdi o kişi de şu an yayındadır falan diye düşünüyorum. Neyini banlayacağım? Ha, sildim yayını. Gel banla hadi. Mehmet ne küfürler ediyor da banlanmıyor. Biz bir banlanacağız. Hoş geldin kardeşim. <clears throat> Şarkı açalım mı? Şarkıyı da boş ver ya. Yayın yapıyoruz. Aha 7 kişi oldu. Hoş geldiniz. Öyle sohbet muhabbet yayını yapıyoruz.
11 kişi olduk. Gelenler hoş geldi. Sohbet muhabbet yayını işte. 300 olduk. Ne olmuş Bahan tarih? 68 bin görüntülenme. 1000 like. Aynen kanka, 1000 like. <laughs> 1000 like'a ben bile inanmıyorum. O olabilir ama 255 like almış benim en çok videom. Bir kişi daha geldi. Hoş geldin. 1000 like vardır. 1000 like vardır. 1000 like vardır. Yoktur ya da ya. Bilemedim hiç. Ya, yani daha önceden de video yüklüyordum çünkü ben. Yani bu kanalda yüklemişimdir farklı video daha önceden. Silmişimdir birkaçını. Oh. 17 kişi olduk. Hoş geldiniz. 300 abone olduk. Ne konuşalım? Bir isteği olan var mı? Konu açmak isteyen. İster. Hani soru sormak isteyen veya fakiriz. Fakiriz. Brawl Stars. Evet. <clears throat> Soru sormak isteyen var mı? 15 kişi boş boş izliyor mu öyle yani? En iyi gerçek zamanlı. Videolardan 739, shortslardan 1004 canlı, 59. 59 canlı. Kenji. Up, up. 19 kişiyiz. Bir şey demek isteyen var mı? Hala 301 aboneyim. İyi. 300 olduk. 300 özel ne çekebilirim? Fikir vermek isteyen var mı 300 aboneye özel video için? Hı? Fikir var. Yorumlar açık. Bir an kapalı şey yaptım sandım.
Niye sürekli şuna bakıyorum? Alışkanlık olmuş. Elim gidiyor sürekli. Zaten çok uzun tutmayacağım yayını. 10-20 dakikaya kapatırım. Belki canım sıkılınca. Belki çok güzel akar. Gider. W. Evet. Şahiyane yorumlar. WAA. Gerçekten bu yorumlar şaheser. Gözlerim yaşardı. <laughs> Kaç kişi? 3 like. 3 kişi izliyor. <laughs> 14 kişiyiz. Hoş geldiniz. Bu arada bir şey yazmak isteyen varsa yazsın yani. Soru falan sorun. Veya isterseniz ben size videoları nasıl yaptığımı anlatayım. Videoları yapmak için önce CapCut'a giriyorum. Ya hepsini değil de bazı videolarımı için. Yani CapCut'a giriyorum. Ama bazı videolarımı yapmak için. Ondan sonra bir şablon. Böyle bir şablon falan. Bir tane şablonu alıyorum. Sonra şablonu düzenleye tıklıyorum. Kamera diyorum. İşte kameradan albüm diyorum. Sonda çektim. Videoyu yüklüyorum. Ondan sonra mesela bu dün yüklediğim video. Mesela dün yüklediğim video. Asıl video bu. Ama ben üstüne bindirme falan ekliyorum. Videolar alıyorum. Videolar alıyorum yani. Video aslında hani ses onun sesi. Video benim videom. Müziği buradan alıyorum. Böyle daha rahat oluyor. Sonuçta da böyle bir video çıktı. Sesini. Benim videom sonuçta.
Olsa mesela yani. Böyle videolar çıkıyor. Abi niye kimse bir şey demiyor? O bu arada 302 abone olmuşuz. Adam da şarkıyı açtırıp şey olması bir oldu ha. Banlandım. Aynen şu an banlandım. Allah ne oluyor lan? Dur şu adamın açtığı salak saçma şarkı. Bak abim ne güzel şarkı. Dünyanın en <laughs> güzel şarkısı. Size gelmiyor olabilir. İsterseniz bunu dinleyin. Evet. Bak geriden geliyor. Oo! Oğlum siz neler yazmışsınız? Minecraft, Instagram var mı? Ben geldim. Baba Feyzullah açıldı, ben raporu koydum.
Baba Feyzullah açıldı, ben raporu koydum.
İyi yapmışsın. Instagram'ım yok. Kim banlayacak? Açacak bence. Yok abi şarkı açmayacağım. Instagram'ım yok. Yorumları yeni gördüm ama buradan görünmüyor muydu o yorum?
Yorumları yeni gördüm ama buradan görünmüyor muydu yorum?
Ha? Ha? Sonunda. Sonunda gördüm. Kübersero seni hatırladım. Şimdi yeni şey yaptım. Yorumlarımın şeyi bozukmuş, göstermiyor. Abdülşorf abi. Bugün var mı? Pug ne la? Burada mısın be ya? Yok. Burada değilim ben. Yayında değilim. Allah'ım ya. PUBG. Ha, yok. Yok. O Abuzer kardeşim. Ne oğlum? Kanka dünyanın en güzel şarkısı değil. Ha. O ben nereden bileyim? Sana dem bana demediğimi. Dünyanın en güzel şarkısı. Sana demedim. Tamam. Tamam. Tanıdık mı var chatte? Okey. Kanalları birleştirmek mi? Cık, gerek yok.
İkiniz de aynı soruyu sordunuz. Hocam. Bakın. Bu arada bundan bir şey yiyemem. Bu benim videom lan. E zaten telif atarlardı. Buna net telif atarlardı bu arada. Hatta ben korktum bir an. Telif atarlar diye. Arkadaş olur mu? Olur. Ben atmam. Efendim. Abdülfoşur bin selam el sosis. Ses gelmiyorsa açayım isterseniz de yani benim videom. Ama en güzel şey kısmı var. En sonu. Ama sana nereden ulaşacağım? Adres gerek yok ya. Sanal da olur. Ekran bozuk. İnşallah düzeltir yani böyle. Yapacak bir şey yok. Tabii. Aga be! Berberini satmış adam. Beşiktaş editse üzüldüm. Kanka niye berberini satıyorsun sen de? Berber satılır mı? Efecan Çeri ne haber demiş. İyiyim. Abi ne haberi niye şey yapmadın? Abi kıyma makinesiyle saç mı kesiyor? Ha. Bana demiyor ki. Ürgüp Avanos. Ben de iyi demiş. Kanka Roblox oynuyor mu? Oynuyorum. Evet. Oynuyorum. Bu arada Suntus 2029 Petsco'da pet gönderin. <laughs> Ulan niye çıktı sıçtık. Aa. Oğlum bak oylama bitti. Adam hala oy atıyorlar. Hayır. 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 Oğlum kasap bıçağı zaten. Ne biçim bir muhabbet dönüyor chat. Chat. Bakalım. Oğlum niye durduk yere mal diyorsun Efecan? Tiki Block Freeze oynuyor mu? Cık, oynamıyor.
Bu aralar çok Roblox oynamıyorum zaten. Oynatma listelerimi görmeyin. Yani görmeyin. Oğlum çok güzel bir video var la. İzlesem acaba şey yer miyim? İzleteyim mi bu arada videoyu? Beni moderatör yapar mısın? Yapamam. Yapamam. Üzgünüm. İzleteyim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Sınıfımıza yeni bir arkadaş geliyor.
Şöyle bir sesini kısalım.
Hem de başka bir ülkeden, Suriye'den.
Şunu duyunca gülesim geliyor. Şöyle kapatalım.
Benim adım da Ayşe. Kerem.
Just Fatih. Hadi sana CR. Just Fatih'e gidip abone olup like atabilirsiniz. Ben biliyorum okey. Güzel bir. <laughs> Şimdi çok gülmediğime bakmayın. Evde gülmekten takla. Dolanıp dolanıp buraya. Lütfen yapamam. Bu dünyada kimse kimseye güvenmiyor. Yani hani iyi niyetli olsam bile yapamam. Kimseye yapmam. O sırada arkadaşımı yapınca ben. <coughs> Oğlum şu videoda bak. Başta çok az izlendi.
Ay kanka saçım kokacak ya.
Sonra uzaya çıktı video.
Baksana benim hoca geliyor mu? Vur dumana bacım vur. Kimse gelmiyor.
Kanka bir de şurada şablon videom vardı benim. Ha, şurada çok izlenen. Tamam mı?
Sana bir şey diyeyim mi? O adam kafayı sıyırmış. O kadar çok çalıştım.
Dedim ben bunu kendim yapayım. Bu 19 bin izlendiyse bu da izlenir.
Sana bir şey diyeyim mi?
119 izlendi.
O adam kafayı sıyırmış. O kadar çok çalıştım ki tuzak ve kılıçlar görmekten
Kanka yani neden? Neden yani? <laughs> Bari 1000 olaydım. Canlı. Hayır.
Sizce 300 aboneye özel videoda ne yapayım? Abi ne oluyor? Adamlar WhatsApp'taki muhabbeti YouTube'a döktüler. Döksünler. Brawl Talk izleme yayına atılmaz. <laughs> Brawl Talk izleyeceğiz. Vs oynayacağız. Can. Evet. Kenci mence. Oğlum. Ne oluyor agam? 20 dogma olmuş bile. 300 aboneye özel video fikri olan var mı? Varsa söylesin 300 aboneye özel. Kanka oğlum ben 200 aboneye özel gittim. Donumu satarak Bamban bilmiyorum, korku oyunu oynamam artık. BS'de benle VS at. Olur. 200 abone özel her şeyimi yaparak gittim. Efsanevi kostüm aldım. 250 izlendi. Olsun, ben Bamban oynamayı bilmiyorum. Bir de sen şey demişsin. Bamban videoma tepki yap demişsin. Bir saatlik videom var. Ben hayatımda bir saatlik video demişimdir. Kod nerede la? Heh. QR kod, QR kod. Oğlum kod nerede? Hayır. Kod nerede la? Aa, ben hayatımda kaç kez video izledim de tepki çekeceğim bir saatlik. İçim geçer benim. Hem ben oyundan hiç anlamıyorum ki.
İmparator. Ha senin adın tam. Kod. Kod ne? Bana arkadaşlık atanın ismine bakın. İmparator. Adanın. Sende yazmıyor galiba. Takım kodu ne? X Madem koda sahip bir takım bulunmuyor. Bu kod niye var? X W T P S 2. What P S. Bir daha sonunu bir daha yazsana. Bundan sonrasını bir daha yazsana. Siliniyor ya. P2SP. P2SP. Geldim. Geldim geldim. Anan mısıl. Eyvah. Of abi niye eyvah ya, adam kabul etmiyormuş. Üf. Ama sen benim hangi karakteri seçtiğimi görüyorsun ki. Ne gireceğiz? Bari bir karakter söyle, onunla öyle girelim. Colt. Okey. 500 kupa olduğuna bakma. İyi değilim Colt'ta. Oha, arka plana bak. Oğlum kara melek. Aynen kara melek. Dur Axe Max seçeceğim. Axe şunu alacağım. Okey bu olsun. Çalı yok. Kendi vs at benle. Atarız bekle. Benle de tamam. Hadi Abjul Foşur abi yaş. Bakalım can yayınlarda çok iyi oynayamıyorum. Zaten Colt'ta da çok iyi değilim. Ekli misin? Hatırlamıyorum hiç. Baksana nasıl vuruyorum. Daha taşa vuruyorum topu. Taca gitti. Yani şu. Adam beni rezil edecek birader. <laughs> Bundan sonra bir tane Belle var mı sende Belle? Veya Gale. Gale var mı? Oto vuracağım. Ya da vurmayacağım.
Belle var. Sana demedim. Üf, çok güzel oynuyorum. Olur, gelirim. Ama al sen direkt turu ya. Aha, otomatik vurarak bir tane aldım. Kaç. Adana'nın dağlarında. Tamam, atarım istek. Adam kaçıyor. Yok, kaçmıyor. Güzel oyundu. Bir tur Gale atalım mı? Dur. Sende Gale var mı? Dur oğlum. Heh. Tamam adam ol. Durun atacağım ya. Ha, sana ne varmış? Zaten çıkacağım. Hadi bakalım. Kime? Gale'da ben genelde hep oto vuruyorum. Evet. Ama bu tur daha şey vurmaya çalışacağım. Adam benden önce davrandı. İmparator. Adana. Anam mısın? Aga be. Hadi. Koş koş. İmparator. Zero takım kodu.
Get out. Evet, Yaşar mükemmel bir atlayış. İmparator. İmparator. Adana. Son 30 saniye. Move side. İmparator. Kaç kaç kaç. İmparator. 4, 3, 2, 1. Maç bitiyor. Güzel oyundu. Neyse arkadaşlar. Yayını ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.